Başlıktan da gördüğünüz gibi serimiz tam gaz devam ediyor. Serinin ikinci videosu çok geç geldi, farkındayım. Daha sık atmaya çalışacağım inşallah. Umarım vuruşlar telafi eder. O süre boyunca hedef değişmedi.
Hemen döneceğim.
Demirden radyanta tek mermiyle devam ediyoruz. İlk bölümü içeri atarak toplam yetmiş bir kill'le kapatmıştık. Bu bölümde işler biraz kızışıyor.
Ben kaçtım.
Ara üç haftada girince tabii eğim bir o kadar da biraz hafif az da düşse yine de bir performans düşüşü yaşıyoruz tabii ki de. Rank çıtamız da hafif hafif yükseliyor. Her mermi, her refleks, her karar bir nebze fark yaratıyor. Isınmamızı da yaptık. Hedef yine net. Bir mermi, bir kafa. Hazırsanız ikinci bölüm.
Dönerim. Yavaş yavaş.
Bir düşman kaldı.
Oh, çok iyisin Wildlife.
Ayakta kalan son oyuncu.
Oh, harikasın takım.
İşin bitti. Yavaşlatıyorum. Bu ya beni biraz özleyin. Bye bye.
Spike
Ultim hazır.
Ucuzcu.
Hem frenler devrede. Hazırsanız aralarına dalıyorum.
Spike A'da düştü. Bir düşman kaldı.
Ah. Ah. No.
Av başladı. Bir düşman kaldı. Tertemiz.
Özleyin. Frenler devrede. Bye bye. Hemen döneceğim. Evet, ultim hazır. Hazırlık yap. Hazırsanız aralarına dalıyorum.
Bir saldıranlar kazandı.
Var.
Hemen döneceğim. Yavaşlatıyorum. Ah.
Ayakta kalan son oyuncu.
ISO belong.
Bir düşman kaldı.
Bye bye. Hazırlık yapıyorum. Bye.
Tek tabanca. Son otuz saniye. Ayakta kalan son oyuncu.
Spike'ımız düştü.
Spike A'da düştü.
Çok yazık. Spike bende. Yavaş yavaş.
Bir düşman kaldı.
Birazdan dönerim.
Son on saniye.
Spike yerleştirildi. Ben kaçtım.
Lan yalan. seksen.
Tek tabanca.
Ultim hazır.
Ultim hazır. Hazırsanız aralarına dalıyorum. Bu noktaya döneceğim.
Bir düşman kaldı.
Üçü öldü. Frenler, bu noktaya döneceğim. Ben kaçtım. Daha iyisi yok mu? Hemen döneceğim. Hazırsanız aralarına dalıyorum.
Kanka nasıl smoke yanıyor?
İşim bitti. Frenler devrede.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ah! Hazırlık yapıyorum.
Alamıyorum elimden kanka ya. Abi gümüş attı çok. Yok lan seni ya.
Yavaşsın. Uy, hazırsanız aralarına dalıyorum.
Hadi deneyelim deneyelim.
Beni... Bye.
Daha.
Hemen döneceğim.
Devam.
Spike B'de düştü. Bir düşman kaldı.
Burası. Ultim hazır.
Spike ortada düştü.
Sıradaki fren...
Bir düşman kaldı.
Hı hı. Ah! Beni biraz özleyin.
Son otuz saniye. Bir düşman kaldı.
Üçü öldü. Spike bende.
Son on saniye.
Abi.
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Daha iyi. Birazdan dönerim. Ben kaçtım.
Ya ne, niye short?
Eyvallah. Evet, tekrardan günlük istatistiklerimiz ortada. Gördüğünüz gibi bir o kadar performansım düşmüş. İlk, ilk bölüme göre normal. Araya üç hafta girince bir oyun üç hafta oynamazsan ne olur? Yani performansı her türlü düşer. İlk, ilk videoya göre performansın düştüğünü siz de fark etmişsinizdir herhalde ya. İlk bölüme göre.
Bir sonraki bölümlerde daha iyi performans sergileyeceğimi düşünüyorum. Neden mi? Çünkü videodan videoya girmek değil de günlük bir yarım saatimi verirsem herhalde eğim çalışmaya. Normalde eğim çalışmam. Niye çalışmam? Önemsemem çünkü gerek duymam. Ancak videonun daha iyi olması için, bu serimize daha güzel vuruşlar yapabilmek için ve hedefimiz olan Radiant'a ulaşabilmek için sanırım günlük yarım saat çalışırım ya. <laughs> Sanırım günlük bir yarım saat çalışsam iyi olur gibi. Serimizin bir sonraki bölümlerinde görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.